Anne, sanırım Sandiya şu an müsait değil.
Ne?
Onu sonra ararım, olur mu?
E, tamam oğlum. Ama haber vermeyi unutma, olur mu?
Tamam anne.
Sonunda her şey düzeldi.
Sağ ol Suraç. Haber verdiğin iyi oldu. Doğrusunu istersen ben de kasaların kaybolmuş olmasından endişe ediyordum. Tamam, birini yollara aldırırım.
Peki tamam. Sandiya. Annem ne dedi biliyor musun? Ona göre o kasaların eve getirilmesi sebepsiz değildi. Bu aslında Tanrı'nın planıydı. O kasalar belki aceleden, belki Çaturi'nin dikkatsizliğinden karıştı. Ama bu karışıklık iki aileyi bir araya getirdi. Aramızdaki yanlış anlamalar giderildi ve her şey normale döndü.
Suraç abi, beş yüz rupi bozabilir misin?
Evet, evet Sandiya, bir saniye. Al, hadi. O şey, dediğim gibi Sandiya. Sonrasında... O, Sandiya, dinle. Bunu eve döndüğünde konuşuruz. Sana söylemem gereken başka bir şey var. Geçen akşam Dilip için ailece yemeğe gittiğimiz yer, şu lokanta. Sen bir ara dışarı çıkmıştın. Ekibinle konuşmak için. Ben o ara hesabı istedim. Ama ama para almak istemediler.
Ne?
Annem de ben de ödemek için ısrar ettik. Ama ne dediysek fayda etmedi. Bize söyledikleri tek şey senin bu şehrin yeni amiri olduğun ve seni onurlandırmaları gerektiğiydi. Yani o yüzden de para almadılar.
Ama Suraç, bu doğru değil. Makamımı ve konumumu çıkarım için kullanamam.
Bunda haklısın Sandiya. Ben de aynı görüşteyim. Ama beni dinlemediler.
Bir an önce gereğini yapalım. Parayı onlara yollayalım Suraç.
O zaman şöyle yapalım. Ben yine oraya gideyim. Bu defa bu defa borcumuz neyse öderim.
Tamam Suraç. Suraç, sen zahmet etme. Ben parayı onlara Laçman'la gönderirim. Şimdi merkezden içeri girdi. Yemeğimi getirdi. Parayı onunla yollarım.
Tamam. Anlaştık. Sen nasıl istersen.
Tamam.
İyi. Kapatıyorum ben.
Sen de mi yemek getirdin? Ben de öyle başkomiserim için. Ben onun yardımcısıyım. E, bu sefer tasları başkomiserim için evden yemek getirdim.
Tamam, götür.
Tamam.
Yemek saati.
Evet evet haberim var. Yemekten sonra konuşuruz.
<laughs> Ben de size geliyordum hanımefendi. Oh, bunları Bayan Santos yolladı öğle yemeği için.
Efendim? Yemeğe buyurun. Hetal evde pişirip getirmiş. Böyle buyurun lütfen. Hetal, bugünün özel yemeği neydi?
Meyveli kek.
Kek mi? Sen buna özel yemek mi diyorsun? Her gün aynı şeyden sıkıldım. Kalsın, ben yemek istemiyorum.
Aa, Laçman, ben bugün personelle yiyeceğim. Oraya götür.
Hanımefendi neler söylüyorsunuz, siz bir amirsiniz. Personelle yemek olur mu hiç?
Gel. Ketan, Hetal, Loya, Koli, ben de bugün sizlerle yiyeceğim. Bugünlük değil. Aslında her gün yemeği birlikte yiyeceğiz. Ketan, artık Hetal'den şikayet etmene gerek yok. Çünkü sofrada her gün dokla olmayacak. Bu sayede artık farklı yemekler yeme fırsatı bulacağız. Ne oldu? Neden öyle bakıyorsunuz? Yanlış bir şey mi söyledim? Burada birlikte çalışıyorsak neden birlikte yemeyelim? Ayrıca nasıldır bilirsiniz, sofra kalabalık olduğunda yemekler daha lezzetli olur. Bereketi de artar derler. Hmm, Loya'nın hanımının yaptığı yemeğin kokusunu alabiliyorum. Enfes olmalı. O beni davet etmedi. Ama ben yine de gelebilirim diye düşündüm. Sebze yemeği yaptın değil mi?
Evet efendim. Kokusundan hemen anladınız. Amir olsanız bile bir kadının her özelliğine sahipsiniz.
Peki Kohli, sen ne getirdin?
Ben getirmedim. Yakındaki bir lokantadan söyledim. Birazdan burada olur.
Hayır, siparişi hemen iptal et. Laçman evden bana yemek getirdi. Annemin yaptığı yemekler benzersizdir. Bir yiyen bir daha ister. Bundan sonra her gün Laçman'ın getirdiği yemekleri de hesaba katın. Bu arada, e, bir saniye. Laçman, sen yemekleri masaya koy.
E, tamam, hemen.
Siz oturun, yemeğinizi yiyin. Ben birazdan gelirim. Laçman, benimle gelsen.
Oturun.
Amirimiz gerçekten bizimle mi yiyecek? Bugüne kadar öyle biriyle değil yemek yemek çay bile içmedik.
Ben amirinizi şimdiden çok sevdim. O farklı biri. Üst düzey bir polis olmasına rağmen hiçbir kibri yok. Herkese karşı saygılı. Ve çok içten konuşuyor.
Dürüst olacağım. Bana öyle geliyor ki karar vermede acele ettik. Onu yanlış anladık.
Alt tarafı yemeği birlikte yemeyi teklif etti. Hepiniz hemen gevşediniz. O sandığınız gibi masum biri değil. Depo baskınını hatırlayın. Ne kadar kurnaz olduğunu. Söz konusu çıkarlar olduğu zaman eşitlik gibi bir derdi yok. Ne varsa kendine istiyor. Bu da bizi avucuna almak için yaptığı bir hamle sadece.
Hayır, sanmıyorum. Amirimiz öyle biri değil.
Kimse hakkında dış görünümüne bakarak karar veremezsin. Hem kim elindeki kozu kullanmak istemez ki? Daha dün akşam amirimiz ailesiyle birlikte Sammun Oteli'nin lokantasında yemekteydi. Gecenin sonunda kimse tek kuruş hesap ödemedi.
Laçman, senden bir şey isteyeceğim.
Evet hanımefendi.
Hemen Sanmun Otel'e git. Dün hepimiz orada yemekteydik ama nedense bizden para almak istememişler. Bunu onlara ver. Benim yolladığımı söyle.
Hanımefendi, boş yere endişe ediyorsunuz. Ben sizden önce de birkaç devlet memuruyla çalışmıştım. Hepsi bu durumdan gayet memnundu. Hanımefendi, demek istediğim şey şuydu. Siz koca bir şehrin emniyetinden sorumlusunuz. Bunun için gece gündüz görev yapıyorsunuz. Yani karşılığında saygı görmeniz çok normal ve de...
Laçman, üniformam yüzünden bu tip imtiyazlar beklemek, bundan yararlanmaya kalkmak benim gözümde rüşvetle aynı şey. Ve ben rüşvetten nefret ederim. Ayrıca ailemin verdiği bir yemekti ve damadımız içindi. Haliyle bedelini ödememiz gerekir.
Evet, haklısınız.
Durumu onlara izah et ve borcumuzu öde, anladın mı?
Peki, hemen gidiyorum hanımefendi, tamam.
Tamam, işin bitince yemeğini yersin.
E, tamam, yerim efendim.
Aa, içeride beni bekliyor olmalılar.
Hanımefendi çok dürüst biri. Ne rüşvet alıyor ne de kimsenin almasına izin veriyor. Merak ediyorum. Herkes onun gibi olsa dünya nasıl bir yer olurdu acaba? İyi olmayacağı kesin. Ah!
Her neyse. Onun gözünde bu para lokantaya ulaştı. Artık cebimdeki yerini alabilir. Böylesi daha iyi. Hanımefendinin gelip soracak hali yok nasılsa. Yoluna gidebilirsin Laçman, yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.